Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Neredeyiz? Başiskele'deyiz, Kocaeli'deyiz. Şimdi burada biliyorsunuz yük boşaltmıştık Volgograd'dan getirdiğimiz, Rusya'dan getirdiğimiz. Onu boşalttık. Şimdi Dorseci'ye geçeceğiz. Dorseci'de arabamızın bir bakımları varmış Dorsemizin. Ona baktıracağız. Sonra da Şekerpınar'a yüklemeye geçeceğiz. Umarım keyifli bir video olur. Keyifli bir video hazırlarız. Saygılar, selamlar olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmamanızı önemli rica ediyorum dostlar. Bir yandan da yoldayım, sağa sola bakıyorum, kusura bakmayın. Şöyle yoldayım derken hakikaten yoldayım. Adapazarı, Sakarya, İzmit, İstanbul. Bu yoldan ilerliyoruz. Nereye gideceğiz? İzmit tarafına gideceğiz. Bir gidelim bakalım. Evet dostlar, Sapanca Gölü'nün kenarından gidiyoruz. Sakarya'da bizim termokinci varmış. Benim bu termokine bakılacak. Çok uzun süreli çalışıyor ve içeriği soğutmuyordu. O termokine bakılacak motoruna muhtemelen. Bir gidelim bakalım, hayırlısı. Oraya doğru geçiyoruz. Solumuzda Sapanca Gölü. Güzel manzara eşliğinde yola devam ediyoruz dostlar. Gidelim bakalım. Termokinemizin neyini yapacaklar, neyini yapmayacaklar bilmiyoruz. Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, Sakarya, Bilecik, Pamukova olarak otoyoldan çıkacağız. Ve sanayiye geçeceğiz. Bakalım nerede sanayi? Yani muhtemelen sanayiye geçeceğiz. Tam olarak bilmiyorum. Bizim termokincinin oraya geçeceğiz. Neredeyse. Evet, buradan çıkıyoruz. Sakarya'dır baba. Gişede polis var, hemen kapatalım. Bizim Volgograd'daki arabalar da buraya gelmiş. Onlar da termokin bakımı yaptırıyor. Bizim de arkadaki motorumuz çalışmıyor. O bakılacak. Şöyle birkaç işimiz var. Bakalım hayırlısı. Şu mazotları ölçelim, şirkete haber edelim. Allah'ını seven dayı. Sese bak abi şimdi.
Arkadaşlar dün bildiğiniz üzere Termokinci'ye gelmiştik. Hep beraber. Burada şimdi bir tane Termokin dorse geldi. Fakat motoru takılı değil. Şu an buna motor takılacak. Yani orası böyle kapalıydı. 6 tane vida tutuyordu. 2 soldan, 2 sağdan, 2 de ortadan. Gördüğünüz üzere. Onu açtılar. Şimdi şuradan sıfır mı artık ikinci el mi bilmiyorum. Termokin dorse takılacak, motor takılacak. Benim de arabayı dünden beri yapıyorlar. Hala buradayız, bekliyoruz bakalım. Arkadaki motorumuz çalışmıyor, o yapılacak. Öyle bekliyoruz bakalım dostlar. Herkese hayırlı sabahlar olsun. Boğazım yine ağrımaya başladı. Ne oluyor ben anlamadım. Yine boğazım ağrıyor. Hayırlısı, bir düzeliyor bir bozuluyor. İyi olacağız inşallah. Beklemeye devam. Arkadaşlar şimdi aracımızın bakımları yapıldı. Ha, yeni açtım. Adam ürün duruyor ha. Abi göster, tanıt bize şimdi ne yapacağız?
Abi aynı sistem, bu tekli bölme oldu. Tamam. Sadece sende 89 kod veriyor.
İki bölmeyi kapattın mı yani? Tek bölme mi?
Aynen, tek bölme. Sadece kod veriyor 89. O da arkadaşlar yapacak. Biz bilgi verdik onlara.
Nereye? Tarsus'a mı yapacaklar?
Artık mesela yol üstünde nereye geçersin ona göre ayarlayacaklar.
Biz bu arabayla şimdi Mersin'e gideceğiz zaten, Tarsus'a.
Tamam abi, o zaman onlar da çıkacak. Tarsus'a gelecek elinize.
Ha.
Yüklemeden önce büyük ihtimal yaparlar arabayı içeriden dışarı.
Tamam.
Yani şu an tek bölme benim motor. Arkadaşların haberi var.
Arkayı kapıyı iptal mi ettiniz?
Evet. Hayır bak sadece şu kodu geliyor sana. Hani sıkıntı yapmaz bu kod şimdi de.
Ha, sen şimdi bunu önceden çifti teke düşürdünüz.
Sadece bu kod var sende. Tamam. Bu kodda sıkıntı yapmaz şimdi sende motor çalışıyor.
Tamam.
Az önce eksi 20'yi buldu. Tamam.
Tamam. Eksi 20'yi buldu.
Hı-hı.
Maşallah. Tamam, elinize sağlık abi.
Abi sıkıntı kalmadı. Sadece abi şu sıkıntısını arkadaşlar götürecek.
Güzel motoru başlıyor diyor. Başlasın baba. Eksi 20'yi buldu. İyi, eksi 20'yi bulduysa tamam, daha ne? Baba şeyiniz kalmış ha burada, anahtarınız kalmış. Ya arabamı kirletmişsiniz ya.
Benim sanki yapıyor bir şey.
Neyse yağmur yağıyor, bir şey olmaz, gene kirlenecek. Kartonları da çıkarttık arkadaşlar, sağ olsun yardımcı oldu. O iş tamam. Buradan çıkabiliriz artık. Şimdi Şekerpınar'a gidip ya Adana ya Urfa ya Antep yükleme yapacağız. Ustamız ince ayarları da vereyim. 905 362 devir. Rolanti'de motorumuz çalışıyor. TLXE Speeding.
695. Evet arkadaşlar, şu karşıdan sanayiden çıktık. Şu metro otobüsünün olduğu Iveco yazan yerin oradan çıktık. Şu petrolün oradan yola bağlandık. Köprünün üstünden döndük. Bu yola geçtik. Şimdi de otobana bağlanıp Şekerpınar'a yüklemeye gideceğiz bakalım. Kazasız belasız inşallah deyip yola çıkalım. Haydi bakalım. Boş araba, yolda da yeni yağış var böyle. En sevmediğim hava ama yapacak bir şey yok. İstanbul Ankara istikametinde sağa otoyola bağlanmak için giriyoruz. Oradan da TEM'e bağlanacağız. Nasip olursa Şekerpınar'a doğru geçeceğiz. <clears throat> Yavaş abi hayran. Yer bildiğin sabun abi ya. Kar bundan güvenilir. Vallahi. Evet arkadaşlar, yurdumuzun yollarında devam ediyoruz. Şu anda Gebze'ye, Şekerpınar'a doğru ilerliyoruz. Gültepe'deyiz. Gültepe tünellerini geçiyoruz. Hafiften bir yağış var. En sevmediğim ve en tehlikeli hava olarak gördüğüm bir hava şu anda. Hele ki aracınız boş iken, yani doluyken çok fazla sıkıntı olmaz da şu an yani boş araç bu tarz havalarda kayma riskini en fazla yaşayan araçtır. Şöyle güzel bir yükseklikte yola devam ediyoruz. Haydi bakalım. Korutepe'dir baba. Gebze Şekerpınar'a doğru devam. Evet dostlar, şu an Körfez yolundayız. Bayağı bir kalabalıktı. Kamerayı elime alamadım. Biraz hafifleyince, biraz rahatlayınca şöyle çekim yapayım dedim. Trafik aşırı yoğun. Bir yandan da yağış var. Bayağı bir sıkıntılıydı. Şimdi yağış biraz azaldı. Ve araç da azaldı. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz bakalım. Körfez'dir baba diyor. Körfez, Derince, Gebze, ondan sonra Sakarya, bu bölgede oturan, bizi izleyen tüm dostlara buradan selam olsun. Onu da belirtelim. Gebze bölgesinden bizi izleyen çok abimiz var. Onlara da selam olsun. Herkese çok çok selamlar. Yola devam.
Gidip bir an önce yükümüzü yükleyip evimize geçelim. İşe devam edeceğiz mi etmeyeceğiz mi o daha tam kesin değil ama devam edeceğiz gibi görünüyor. Sonra bir bakıyorum bırakacağız gibi. Bakalım bir eve geçelim. O zaman belli olacak film. Hayırlısı bakalım. Yola devam dostlar. Evet dostlar, Körfez'de ilerlemeye devam. Dilovası'na doğru ilerliyoruz. Osman Gazi Köprüsü'nü biz görmeyeceğiz. Hereke buradan mı çıkacaksın abi sen buradan nasıl çıkacaksın? Vallahi çıktı. Şöyle sağa geçelim. Trafik biraz rahatlasın. Aynen. Ama işte Rus. Bu Ruslar koşa koşa giderdi. Ne oldu? Niye yavaş gidiyorsun? Ha? La siz beygir gibi giderdiniz. Allah Allah. Senin şu an 110'la falan gidiyor olman lazım normal şartlarda. Ruslar Türkiye'ye gelince aklanıyor herhalde. Adamın biri o 90'la giderken ben 110'la 120'yle geçtiydi yani. Oradan hatırlıyorum. Körfez'dir baba. Bir kar yağaydı ne güzel olacaktı da kar yağmadı arkadaş. Hayırlısı. Yola devam. Hereke tünelidir abi. Abi şurayı oldu bitti sevmiyorum ben ya. Araba böyle sağ tarafa yatıyor gibi oluyor. Hele yüklüyken daha çok sıkıntı. Körfez'dir baba. Allah'a manzara. Özlemişim buraları ya. Git gel Rusya, git gel Rusya yeter. Allah buralar güzel abi, özlemişiz. Evet, tırmanıyor. Tavşancılığa doğru ilerliyoruz park alanı. Devam. Oranın manzarası da güzeldi. Orada durup böyle sahil izliyordum eskiden. Aslında şimdi de yapabilirim. Orada biraz durup şöyle bir kahvaltı yapsam güzel olur. Da yüklemeye gidelim, bir yükleyelim bakalım ya. Bizim sakini geri yakaladık. Bizim şirketin öbür arabası. Beraber termokincinin oradaydık. Tamir yapıyorduk. Körfez'i ben severim, sakin. Sakin babadır.
O da Tuzla'ya gidip Tuzla'dan Rusya'ya gidecek. O bekar adam eve gitmiyor. Biz gidip yükleme yapıp eve gideceğiz. Yola devam. Haydi bakalım. Şekerpınar Çayırova çıkışından çıkıyoruz. Şimdi yükleme yerine doğru gideceğiz bakalım. Az önce değil, şu an otoyoldan ayrıldık. Şöyle şu yoldan geliyorduk, otoyoldan ayrıldık. Şimdi yükleme noktasına doğru geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Gebze Organize'deyiz. Yükleme yerine az kaldı ama hemen şöyle bir dayım var, pilavcı. Pilav yapıyor. Baba hayırlı işler, kolay gelsin. Pilav yiyelim dedik. Şöyle durduk bakalım. Allah Allah, İstanbul'a gelip İstanbul pilavı yemeden olmazdı. Sobamız da yanıyor. Çayımız da var baba. Mis. Arkadaşlar yeni gelen bir haberle her şey değişti. Şöyle bir şey oldu. Dediler seni Moskova'ya yollayalım mı tekrar? Olur abi dedim. Şimdi tekrardan Moskova'ya yüklüyoruz arkadaşlar. Normalde biz Adana'ya yükleyecektik. Eve geçecektik, istirahat edecektik. İşi bırakıyorduk, bilmem ne oluyor derken bunun hepsi değişti bir anda. Şirket Moskova'ya devam ediyormuş. Ben bıraktıklarını biliyordum. Şoför gazetesine hiçbir zaman inanmayacaksın abi. Şoför gazetesinin bana söyledi işte şirket yurt dışını bıraktı. Hatta ben genel müdürle konuşmuştum. Tamam abi sen eve çekeriz olmasa dinlenirsin diyordu. Ama şu anda her şey değişti. Her şeyin seyri değişti. Bana dedi abi dedi Moskova'ya gider misin? Yük var dedi İstanbul'da. Dedim olur. Şimdi 3. köprüden karşıya geçeceğiz. Gidip yükleyeceğiz. İşin garip tarafı gemiyle gideceğiz. Hayırlısı. O zaman ne diyoruz? Yola kaldığımız yerden devam. Haydi bakalım. Bu arada Moskova'ya git gel 8196 kilometre olmuş. %36.6 yakmışız. 3006 litre yakıt yakmış şu ana kadar. Şimdi evet dostlar, şimdi bu yükleme yapacağımız yerden çıktık. Tekrar otoyola bağlanıyorum ben. Buradan 3. köprü istikametinde gidip 3. köprüden karşı tarafa geçeceğiz. Oradan yükleme yapıp geri dönüp Karasu'dan devam edeceğiz dostlar. Bakalım şu an için devam ediyoruz.
Nasipse Moskova'dır baba diyoruz. Önce bir İstanbul'a gidelim karşı tarafa. Yüklememizi yapalım, ondan sonra nasipse Moskova deriz. Eyvallah Scania'cı. Çaylı harbi şoförmüşsün. Eyvallah, sağ olasın. 48. Muğla mıydı? Aynen. Evet, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne, Marmara Otoyolu'na bağlanıyoruz şu anda ve bu yoldan ilerleyip İstanbul'un karşı tarafına geçeceğiz. Zaten buradan Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçmek yasak. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne doğru ilerliyoruz. Evet değerli dostlar, uzun süredir gelmediğimiz Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne doğru yaklaşıyoruz. Karşı tarafa yaklaşık bir 3 aydır geçmiyorum herhalde. Sonunda bir karşı tarafa yolculuk yapıyoruz. İstanbul Avrupa yakasına. Uzun zaman oldu gelmeyeli. Sizlerle beraber karşıya doğru geçiyoruz. Yani düne kadar eve gideceğim diyordum. İşte yükleyeceğim, eve geçeceğim, şöyle yapacağım, böyle olacak falan filan hayal kuruyorduk. Vallahi ne eve geçmesi ne bir şey yapması. Direktmen geri Karasu'ya, karşı İstanbul'a gidip Moskova'ya yükleyip geri gideceğiz. Bakalım hayırlısı. Özlenen yerler, özlenen adresler. Üçüncü köprüdür baba. Fatih Sultan Mehmet değil, Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Vay vay vay. Baba ne zamandır gelmiyorduk, özlemişiz buraları ya. Vallahi. Denizin maviliği ayrı bir cezbediyor zaten. Buradaki bu manzaraya, bu ambiyansa hasret kalmıştık eskiden. İyi jet yapıyorduk buraya da. Şimdi yalan oldu. Hey gidi günler hey.
İşin garip tarafı Rusya'ya bu sefer gemiyle gideceğiz. Vallahi denizin üstünde gemiyle hiç yolculuk yapmadım. Yani yolculuk yaptım dedim, feribotla Çanakkale'den karşıya geçmiştim ama bu sefer Rusya'ya, yani Karadeniz'i karşıya geçeceğiz. Gemiyle geçeceğiz. Nasıl olacak, ne olacak bilmiyorum. Şu an ben de meraklanıyorum ve heyecanlanıyorum. Umarım bizler için iyi olur. Hayırlısı. Yola devam arkadaşlar. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. Ben ona dert, o bana mutluluk verdi. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim? Allah boğazım ağrıyor ya. Evet, üçüncü köprüden karşıya geçmiş olduk. Hey maşallah. Bayrağımız da dalgalanıyor ha. Devam. Evet. Uçakla beraber aynı anda geçiş yapıyoruz. Kardeş Allah yol açıklığı versin. Tekerler de açtı vallahi, inecek. Ne havalimanıydı bura, onun ismini unuttum bak. Evet arkadaşlar, Hadımköy'deki antrepoların olduğu yere geldik. Daha önce buradan bir yükleme yapmıştım ben, yurt dışından gelmiş ve Elazığ'a gidecek olan bir yükleme yapmıştım. Elazığ'a da götürmüştük onu bir zamanlar. Şimdi Rusya'ya yüklemek için gidiyoruz. Antrepoların olduğu yer yine. Ve şöyle ormanların arasındayız, güzel bir yerdeyiz. Dedim çekim yapayım, kısa bir kayıt alayım. Hatta sol tarafımızda Hadımköy Jandarma Komando Tabur Komutanlığı var. Onun önünden geçiyoruz. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz ama çok buraların yolları bozulmuş. Genelde tırların bol olduğu, yoğun olduğu bir yer olduğu için muhtemelen yapım aşamasına girmek biraz zor oluyor. Çünkü sürekli hareket halinde olan bir yol, kalabalık olan bir yol. Abi tamam, çukurdan kaçacağız diye selektör yaptın. Sıkıntı yok.
Biz de böyle devam ediyoruz bakalım. Şimdi buradan bir yerden sağa döneceğiz. Şu arabanın çıktığı yerden. Zannedersem oradan sağa döneceğiz. Buradan orası 600 metre var aynen. Arkadaşlar buraya dün gelmiştik. Yükleme bugün yapılacak diye bekliyorduk ama yapılmadı. Bizim şirketin diğer aracı geldi. Ne yapıyoruz? Benim araçtaki fazla mazotu o araca aktarıyoruz. Onun deposunu dolduruyoruz arkadaşlar. Şimdi işlem bu şekilde ilerlemeye devam ediyor. Karın altındakini çektik. Şimdi çekicidekini çekiyoruz. Evet, şirketin diğer aracına mazot aktardık 234 litre. O yola çıktı, biz de beklemeye devam ediyoruz arkadaşlar. 30 saat 40 dakika olmuş. Arkadaşlar 2 gündür buradayız. Dün işte kokoreçti, köfteydi vesaireydi idare ettik. Şu Ulusal Global'dan, Ulusal Lojistik'ten yükleme yapacağız. Artık dayanamadım, dedim sıcak bir şey geçsin. Dün orada tost falan yedim. Köfte yedim. Dedim bir mercimek çorbası yapayım dedim, mercimek çorbası içeyim. Yakın olan gelsin. Hadımköy antrepoların oradayız. Bir çorba içelim. Arkadaşlar yeni bir olayın içindeyiz. Gördüğünüz üzere arkamızda dorsemiz yok. Nereye gidiyoruz? Bankaya gidiyoruz. Çünkü biz gemiyle gideceğiz bu sefer. Ve şirket doları hesabımıza yatırdı. Gidip bankadan doları çekip geri geleceğim. Şimdi Hadımköy'deki bankaya gidip geri geleceğiz. Gidelim geri gelelim inşallah. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi İstanbul'da bir yere geldik. Şuradan Garanti Bankası'ndan para çekmeye geldik. Ama bayağı bir zorluk çekerek geldik buraya. O da ayrı bir konu. Bayağı bir dar yerlerden falan geçtim ama şu an Garanti Bankası'na gelebildik çok şükür. Umarım bir sıkıntı olmadan paramızı çekebiliriz. Evet arkadaşlar, gittik dolarımızı çektik. Şimdi Dorse'nin yanına geri dönüyoruz bakalım. İstanbul trafiğinde can çekişmeye devam. Evet arkadaşlar, <clears throat> Dorse'mizin yanına geldik. Şimdi dorsemizi bağlarız. Bakalım evraklar da çıkarsa yola çıkarız.
Arkadaşlar bugün 3. gün oldu buradayız. Çarşıya gittik geldik. Baba kolay gelsin, hayırlı işler. Abi gidim gelim de uğrayayım ya. Bir bakayım. 3 gün oldu vallahi bir yükleyemedik. Tekrardan gidiyoruz. Bakalım şimdi aradılar. Dediler bir uğrayabilir misiniz? Gidelim bakalım ne olacak arkadaşlar, bir bakalım. Arkadaşlar evrağımız geldi. Buradan yükleme yapacağız. 3 numaraya yanaşacağız bakalım. 3 numara. Gidelim aracımızı alalım gelelim. Çok şükür 3. günden sonra yüklemeye geçiyoruz. Çok şükür. Gidelim de yükleyelim inşallah. Da gümrük mühürümüz gelmemiş. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar böyle siyah siyah paletlerde bir ürün geliyor ama ne ürünü bilmiyorum. Bakalım. Gelen ürün bu. Böyle siyah siyah bir şeyler yükleniyor ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Hayırlısı. Arkadaşlar yükü boşaltmışlar, tekrar yüklüyorlar. Şöyle bir sıkıntı var. Bir tanesini streçlemeleri gerekiyormuş. Bu esnada ürünleri ben öğrendim. Bilgisayar parçaları Canon'un, işte kamera vesaire herhalde. HP'nin bilgisayar ürünleri, yazar kasa gibi ürünler. 8 ton taksi gibi gideceğiz. Arkadaşlar yükleme devam ediyor. Ben de şöyle aç karnımı doyurayım diye bir yumurtayla bir sucuk pişirdim. Karnımı doyuruyorum. Yükleme bitti aslında da bir hatalı yükleme var, onu düzelttireceğim. Ondan sonra devam edeceğiz bakalım. Yola çıkacağız Allah izin verirse. Evet arkadaşlar yüklememiz yapıldı. Ve yola çıkıyoruz. Evraklarımızı alırsak. Evrakları Karasu'dan alacağız, limandan. Buradan mühürlerimiz takılacak. Ondan sonra yola çıkacağız. Ford Baba hazır mısın? Gidelim bakalım, hadi yol bizi bekliyor. Şunlar da akşamdan beri aklıma alıyor ya. Eski günlerim aklıma geldi. Allah Allah. Tedavidir baba. Arkadaşlar dorsemizin en güzel özelliğinden bahsedelim şu anda. Dorsemiz sıçımız Cargobull. Bu tarafta takım vesaire eşyalarınızı katmak için bir sandığımız var. Burada bir 750 litrelik karın altı depomuz var. 650 litrelik pardon. Evet. Yükümüz hafif olduğu için dingilimiz yerden kesmiş durumda. 8 ton.
Uçak mısın be? Nasıl gidilir şimdi biliyor musun? Evet, lambamız yanıyor. Önce lambamızı söndürelim. Araba çalıştığı anda dorsenin iç ışıkları yanacak demek oluyor bu. Onun için hemen biz dorsemizin ışığını kapatalım. Şuradan hop. Araba sola makaslı olduğu için içeride kalmış. Biraz zorlandım. Haydi bakalım. Çok şükür yükümüzü yükledik. Sıra geldi kapak kapatmaya. Işıklarımız söndü. Kapatalım. Evet, yükleme tamam. Yola çıkabiliriz. Ulusal Lojistik. 3 gün beklettin ama teşekkürler. Evet dostlar, gümrük mühürlerimize takıldı. Evraklarımızı da aldık. Artık yola çıkabiliriz. Hadi kolay gelsin abi. Allah'a emanet. Evet değerli dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır videomuzdan. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bu güzel kardeşinize destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Saygılar, selamlar olsun. Bir başka videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz.